Evet, merhaba arkadaşlar. BES AYT denemesinin çözümünü yapacağız. 15. soruyla başlayalım. Şimdi 15. soruda bize arkadaşlar bir organik molekül verilmiş. Burada cis trans izomerisi göstermez diyor. Her ne kadar şu an müfredat dışı da olsa arkadaşlar. Alkenler cis trans izomerisi gösteriyor normalde ama çift bağın olduğu karbonda aynı iki atom bağlı olmamalı arkadaşlar. Burada CH2 yapısından dolayı cis trans izomerisi göstermez diyoruz. Doğrudur. Şimdi burada doğrultu sayısına bakarsak 1, 2, 3 doğrultusu var. Ve sp2 hibritleşmesi yapmış. Aradaki açı Y açısı arkadaşlar 120 derece yapıyor. 120 derece. 3 doğrultu 360'tan hesaplayabilirsiniz. 120 derece. Buradaki sp3 hibritleşmesi var CH4 yapısında. sp3'te neydi? 4 tane karbon arkadaşlar. 4 hidrojenle bağ yapıyordu. Ve aradaki açı 109,5 derece arkadaşlar. Bu da doğrudur diyoruz. Evet, tüm karbon atomları deyince burada alken yapısı sp2 hibritleşmesi yaparken bu karbon da sp2 yapıyor ama diğer tekli bağların hepsi sp3 hibritleşmesi yapıyor. Yani tüm karbonlar sp2 hibritleşmesi yapmıştır ifadesi yanlıştır arkadaşlar. Cevabımız B seçeneği olur. Evet, 16. soruda elektron verme eğilimlerine göre elementleri sıralamış. Magnezyum hidrojenden, o da gümüşten daha aktif. Gümüşten yapılmış bir kapta HCl saklanamaz. Arkadaşlar gümüş HCl ile tepkimeye girmez. O zaman tepkimeye girmiyorsa saklanabilir. Yanlıştır diyoruz. Magnezyum aktif bir metal, hidrojenden daha yüksek potansiyele sahipse aktif metal diyorduk. Gümüş ise pasif bir metaldir arkadaşlar. Hidrojenden daha pasiftir. Pasif metaller olarak soy metaller tanımlanır. Doğrudur. Gümüş magnezyum galvanik hücresinde, yani bir pil yarı tepkimesinde arkadaşlar. Burada aktif olan anot iken pasif olan ne oluyordu? Katot oluyordu. O yüzden magnezyum anot, gümüş de katot olması lazım. Cevabımız yalnız 2'dir.
Evet, 17'de de bir aktiflik sorusu var arkadaşlar. Metalik aktiflikleri arasında ilişkiyi kurun demiş. Elektron verme eğilimi ile metalik aktiflik orantılıydı. Burada şöyle bir ifade olsa daha net olur soru. Yalnız X metali içinde oksijen bulunmayan asitlerle tepkime vermiyor. Oksijen bulunmayan asitlerle tepkime vermeyenler kimlerdi? Hidrojenden daha pasif arkadaşlar olduğunu bize gösteriyor. Soy metal olduğunu ifade etmiş oluyor. Y metali ise ZCl3 çözeltisine atıldığında Z metali katı olarak çöküyor. Yani Y yükseltgeniyor, Z indirgeniyor demek. Bunun olabilmesi için Y'nin Z'den daha aktif olması lazım arkadaşlar. Y de Z'den aktif. Bakın işte metalik aktiflik sıramız çıkmış oldu. Y Z'den, o da hidrojenden, X de daha pasifti. Cevabımız E seçeneği olur arkadaşlar. Evet, 18. soruda bir elektroliz sorusu. Öğretmeni Onur'a bir elektroliz kabından bir süre akım geçirildiğinde anot ve katotta açığa çıkan maddeleri bulması için şu cümleyi kuruyor. Katyonlar elektron verme eğilimi düşük olan, yani pasifken, anyonlar da elektron verme eğilimi en yüksek olan en pasiftir diyor. Yani artılarda arkadaşlar, artılarda küçük olan, eksilerde ise elektron verme eğilimi büyük olan. Nedir? Pasiftir. Elektrolizin zaten esası pasif metallerin açığa çıkmasıyla arkadaşlar gerçekleşiyor. İstemsiz bir reaksiyon. Anotta ne açığa çıkıyordu? Anyon açığa çıkar diyoruz. Anyonlar anoda gider. Peki anyonlarda en pasifi kim arkadaşlar? Buradaki iyonlara bakarsak sülfat, klor, nitrat. Bir de sudan gelen OH eksi iyonu var anyon olarak. Bunların içerisinde en pasif kimdir o zaman? Klordur. Anotta anyon açığa çıkar. Yani klor gazı açığa çıkar. Katotta ise katyon açığa çıkıyor. Katyon katoda gider. Artılarda ise pasif olan gümüş arkadaşlar. Yani cevabımız C seçeneği olur. Evet, 19. soruda da bir organik sorusu var. Şimdi buradaki sorumuzda arkadaşlar 1, 2, 3, 4, 5 karbonlu bir alkan yapısı.
5 C5H12 sayabilirsiniz hidrojenleri de. Yine 1, 2, 3, 4, 5 karbonlu. Bu da C5H12. Z de aynı şekilde karbon sayıları eşit. Yani tümünün molekül formülü C5H12 arkadaşlar. Şimdi kaynama noktaları arasında türler arası etkileşimlerden de hatırlayacaksınız. Temas yüzeyi arttıkça kaynama noktası artıyordu. Veya bunun tam tersi, dallanma arttıkça arkadaşlar kaynama noktası düşüyordu. Yani küreselleşme bir yönüyle. Burada dallanma hangisinde en fazla? 3'te. Dallanma arttıkça kaynama noktası düşer diyoruz. Yani X büyük olacak Y'den, o da büyüktür Z'den diyeceğiz. Çünkü Y'de sadece bir dallanma var, Z'de iki tane dallanma söz konusu. İkincisi yanlış oldu. Üçü de zincir dallanma anlamında yapı izomeridir. Arkadaşlar kapalı formülleri aynı olduğu için bunlar birbirinin izomeridir. Ve burada dallanmış şekilde dallanma zincir izomerisi dediğimiz bir izomer yapısı oluşturur. Cevabımız Denizli olur. Evet, 20. soruda ise Lewis nokta yapısını sormuş. -1 yüklü tanecikle ilgili diyor. Şimdi X O3 -1. Arkadaşlar burada oksijenle X arasında bir çift bağ söz konusu. Şöyle çizebiliriz. Diğer oksijenlerle aralarında sadece birer tane, şöyle gösterirsek, birer tane tekli bağ var. Şimdi 3 tane sigma bakıyoruz. 1, 2, 3. 3 sigma bir tane pi bağı içerir diyor. Nedir bu? Doğrudur. Şimdi sonuçta buradaki X'e baktığımız zaman arkadaşlar X bir kovalent bağ oluşturmuş. Yani elektron ortaklaşması sonucu bir bağ kurmuş. Bu da doğrudur. Periyodik cetvelde 5A grubunda yer alan azot elementi olabilir diyor. Şimdi X'e bakarsak arkadaşlar 1, 2, 3, 4 tane elektronumuz burada nedir? X'te varmış gibi görünüyor. Şuraya sayarsak 1, 2, 3, 4, 5, 6. Bakın şu noktaları göstererek ifade edelim. Şimdi üstten başlayalım isterseniz. Buradaki 2, 4, 6 tane oksijene ait. Yani şu ikisi azotun. Burada ise arkadaşlar bakın oksijen zaten 6A grubunda. 2, 4, 6'sı kendine ait. O zaman şu ikisi X'e ait. Bu iki tanesi de X'e ait. X'in şöyle sayarsak 2, 4, 6 tane elektronu var. Şimdi 5A grubundaysa bu, dışarıdan da bir tane elektron almıştı fazladan. O zaman arkadaşlar nedir? Bu bir azot elementi olabilir. 5A'da olabilir diyoruz. Üçü de doğrudur arkadaşlar.
21'de yine bir elektrokimya sorusu, pil sorusu arkadaşlar. Etkileyen faktörlerle ilgili. Şematik gösterimde önce anotu gösteriyorduk. Bu tarafta katotu gösteriyordu. Anotta yükseltgenme var. Şöyle onu da net tepkime olarak yazalım. Magnezyum, magnezyum artı 2'ye, çinko artı 2 de çinkoya dönüşecek. Net tepkimemiz bu. Şimdi pil tepkimeleri bir denge tepkimesiydi. Birinci yapılan işleme bakalım. Birincisinde arkadaşlar magnezyum iyonu bulunan kaba, yani anot kabına magnezyum artı 2 derişimini arttıracak şekilde katı eklemek. Yani magnezyum artı 2'yi arttırırsam arkadaşlar denge ne tarafa kayar? Sola kayar. O zaman E pil ne olur? E pil azalır. Sola kayıyorsa E pil azalıyordu. O zaman birinci ifademiz azalır olması gerekiyor. İkincisinde çinko bulunan kap, yani katot kabı. Katota su eklersem çinko derişimini ne yapmış olurum? Azaltmış olurum. O yüzden denge yine ne tarafa kayar? Sola kayar. Yani yine pil potansiyeli azalır arkadaşlar. Şimdi A ve D şıkları var elimizde. Bunu işaretlememize gerek yok. Magnezyum bulunan kaba su ekleme. Yani anota su eklenmesi her zaman E pili ne yapardı? Artırırdı arkadaşlar. Çünkü anotta magnezyum derişimi azalacağı için denge sağa kayacak. E pil ne yapacak? Sağa kaydığı zaman artacak arkadaşlar. O yüzden cevabımız buradan çıkmış oldu. Denizli'dir. Evet, burada da bir organik molekül var. Sigma bağı sayısını sormuş. Arkadaşlar burada çift bağ var. iki tane. O zaman şöyle gösterelim. Her köşede bir tane karbon var. Şunlar iki tane hidrojen. CH2. 4 bağ var çünkü. İkisi hidrojen olacak. 1, 2, 3 bağ var. Bir tane şuraya hidrojen çiziyorum. 3 bağ var. O zaman dördüncüsü yine hidrojen. Buraya da yine bir CH2 yazıyorum. Şimdi sayarsak hidrojenli olan bağlarımızı farklı renkle gösterelim. Bir tane burada var. Sigma 2, 3, ana olan bağ 3, 4, 5, 6, 7, 8 arkadaşlar. Bir tane bağımız eksik sanırım. 1, 2, 3, 4, Evet, 9 tane, bakın 9 tane sigma bağı var. Tek tek sayabiliriz. CH, bakın CH2 şurada var. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 tane. 9 tane sigma bağı vardır diyebilirim. Ya da bunun kapalı formülünü yazarsak arkadaşlar kaç karbonlu? 4 karbonlu. C4, hidrojenleri sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6. C4H6 yapısında ne yapıyorduk? Toplam atom sayısını düz zincirli ise alıp 10, 1 çıkararak sigma bağı sayısını bulabiliyorduk. Cevabımız C şıkkı olur. Evet, 23. sorumuzda arkadaşlar sulu çözeltilerle ilgili sormuş. Şimdi soruda kesin yanlış olanı sorduğu için çözünen madde bir gaz ise gazın suda çözünmesi neydi? Dışarıya ısı veriyordu arkadaşlar. Yani egzotermikti. Dışarıya ısı verirse ne olur? Çözelti ısınır. Bu doğrudur. Yanlış diyemeyiz. Doygun haldeyken soğutma gerçekleştirir ise çökme olur. Arkadaşlar eğer endotermik olarak çözünen, sıcaklık arttıkça çözünürlüğü artan bir madde ise bu, endo ise ben bunu soğutursam ne olur? Çözünürlük işte diyelim ki 50 gramdan 30 grama düşer. Fazlası da tabii ki çöker. Ama bu tepkimem egzotermikse arkadaşlar, şöyle bir tepkime ise, çözünme ise o zaman ne olur? Sıcaklığı azaltırsam, soğutursam daha iyi çözünür. Mesela burada diyelim 30 çözüyorken tam tersi soğuttuğum zaman daha iyi çözünür. Yani çökme olmaz. Şimdi kesin yanlışı soruyor. Evet, endo ise, eğer endo ise olur diyebilirim. Kesin yanlış diyemem. Endo ya da egzo olmasına göre değişir. Şimdi gelelim üçüncü ifadeye. Doymamış halde aynı sıcaklıkta su eklemek diyor. Şimdi burada doygun hale zaten doymamış. Çözücüsü fazla. Biraz daha su koyduk. Ne olur? Daha da doymamış olur. Burada kesinlikle arkadaşlar doymamış bir çözeltiye su eklersek yine daha da seyrelmiş olur. Cevabımız E seçeneğidir. Evet, 24. sorumuzda gazlarla ilgili bir soru.
Homojen bir tepkime verilmiş. Burada sabit sıcaklıkta ve sabit hacimde diyor arkadaşlar. PMADRT formülünü kullanıyoruz. Sıcaklığımız sabit. Burada arkadaşlar gazın yoğunluğu bir kez kütle korunuyor, değil mi? Basınç hakkında bir bilgi vermediği için şöyle de gidebiliriz daha basit olarak. Kütlesi sabit. Kütle korunuyor. Hacim de sabit. O zaman nedir arkadaşlar? Yoğunluk değişmeyecek. Gazın yoğunluğu sabit olur. Kütle korunur dedik. Kimyasal tepkimelerde zaten kütle korunur. Bu da doğru. Gelelim üçüncüsüne. Arkadaşlar 4 mol maddeden 2 mol oluşuyor. Mol ya da molekül sayısı ne oluyor? 4 molden 2 mole düşüyor. O yüzden bu da doğrudur. Yani cevabımız A'dır. Evet, bize modern atom teorisi ile ilgili bir soru sorulmuş. Enerjileri arasında N artı L'si büyük olanın arkadaşlar enerjisi daha büyüktür. Şimdi bu küresel şekil N için 4S demiş arkadaşlar. N'i 4. N'i 4, L'si ne? S orbitalinin 0. Yani bunun toplam N artı L değeri 4 çıkıyor. Peki N'i ne? 4. N'i 4. L'si D orbitalinin arkadaşlar 2. Toplam ne yaptı? N artı L'si 6. P orbitali için 4P, Z, Px demiş. Burada da N'i 4, L'si arkadaşlar 1. Toplamı 5 çıktı. Şimdi bunları karşılaştırırsak doğal olarak en büyük 4D, sonra 4P, sonra 4S olur. Yani birinci şıkkımız doğru olur. N artı L'lere eşit çıksaydı o zaman N'i büyük olanın enerjisi de büyük diyecektik. Şimdi elektron kapasiteleri arasında sonuçta birer tane orbitalden bahsediyor arkadaşlar. Bir orbital en fazla kaç elektron alabiliyordu? 2 elektron alabiliyordu. Yani burada bunların elektron kapasiteleri ne olması lazım? Eşit olmalıydı. Yanlış. Açısal momentum kuantum sayıları arasında arkadaşlar. Yani buradaki L ifadeleri için L değerim neydi? 4S için 0, D için 2, P için 1'dir. O zaman 2 büyük, 3 büyük, 1 şeklinde bu da doğru olur arkadaşlar. Evet, yanlışı sorduğu için cevabımız yalnız 2 olacak.
Evet, temel halde elektron dizilişi 3D5 ile sonlanan X atomu için demiş. Şimdi arkadaşlar özel durumlar vardı periyodik cetvelde, hatırlayacaksınız. Bu diziliş 4S1 3D5 de olabilir. 4S2 3D5 de olabilir. Yani X buradan hareketle 24 de olabilir. X 25 de olabilir arkadaşlar atom numarası için. Dördüncü periyot, evet dördüncü periyotta her ikisi de kesin doğru olanları sormuş. Arkadaşlar dördüncü periyot ama D ile bitiyorsa S ile topluyorduk. O zaman buna göre 6B grubu. Şuraya göre bakarsanız 7B grubu. O zaman kesin değil. Atom numarası 24 de olabilir, 25 de olabilir. Dizilişi D ile bitenler geçiş metaliydi, bu doğru. Birden fazla pozitif değerlik alır arkadaşlar. Geçiş metalleri birden fazla pozitif değerlik alır diyoruz. Burada sadece hani şu an bunlar için bir istisna durum yok ama normalde çinko sadece artı 2, gümüş yalnız artı 1 alıyordu. Bunlar da tabii ki bu grupta değiller ama istisna, onu da hatırlatmış olalım. 3 ve 4 kesin doğrudur diyeceğiz. Evet, son olarak da arkadaşlar 27. sorumuzda burada bize metalle oluşturduğu alkol yapılarını vermiş. Alkollerin arkadaşlar metalle oluşturduğu hidrojen gazının miktarı. Şimdi hatırlayacaksınız metalin normalde nasıl asitle suyla tepkimesinden H2 gazı çıkıyorsa alkolle tepkimesinden de H2 oluşuyor. OH sayısının yarısı kadar. Bir tane OH varsa 1 bölü 2. İki tane OH olduğuna göre burada 2 sodyumla tepkimeye girip 1 mol H2 çıkacak. 3 tane OH olduğuna göre 3 tane sodyum gerekiyor. 3 bölü 2 H2 açığa çıkar diyoruz. Sıralamamızı yaptığımızda 3, 2, 1 şeklinde molleri karşılaştırabiliriz. Çünkü mol ile hacim doğru orantılıydı. Bize NŞA'daki hacimleri arasındaki ilişkiyi sormuş. Cevabımız A seçeneği oluyor. Evet, BES AYT kimya sonuçlarının arkadaşlar çözümlerini yaptık, sorularını. Görüşmek üzere.